Evet arkadaşlar, merhabalar. Size Palmera 196 cc 4 zamanlı bir çim biçme makinesini, şanzımanlı makineyi tanıtmak üzereyim. Şimdi arkadaşlar bu makine şöyle gördüğünüz üzere 196 cc'lik hava egzozu, hava filtresi burada olan sepetli ve şanzımanı buradan hareket ettirilen bir makine. Yaklaşık 1,5 ay oldu aldım. Ben çok memnunum. Buradaki bahçeyi komple biçebiliyor. 4 zamanlı oluşundan dolayı da zaten yakıtı çok ekonomik. Size birkaç çalıştırışını göstereceğim. Ondan sonra birkaç alanı biçtiğimde ne demek istediğimi anlarsınız. Makine bayağı ben birkaç çalıştıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu şekilde çalışıyor. 4 zamanlı oluşundan bayağı da güzel biçiyor. Güçlü bir motor. Herkese tavsiye ederim. Palmera. Olemak'ın bir alt ürünü. Yani fiyat bakımından da yaptığı işe göre gayet de güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip ve beğeniyi unutmayın.